İmam Hatiplileri hedef alan Gülşen'e soruşturma. Konserinde İmam Hatip'te okumuş sapıklığı oradan, cümleleriyle tüm İmam Hatiplileri zan altında bırakan Gülşen için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, resen soruşturma başlattı ve tutuklandı. Açık kıyafetleri ile gündemdeki yerini koruyan Gülşen, bu kez çoğu kesimden tepki toplayan sözleri ile konuşuluyor. Sahne aldığı bir konserde LGBT bayrağını dalgalandıran Gülşen, düşünce yapısıyla bir kesimden ilgisini kazanmaya çalışırken, giydiği kıyafetlerle de alay konusu oluyor. 46 yaşındaki şarkıcı, gündeme son düşen olayıyla tepki bombardımanına tutuldu. Yine bir gösteriye hazırlanan Gülşen, Nisan ayında verdiği konserde İmam Hatiplileri hedef aldı. İmam Hatip'te okumuş, sapıklığı oradan. Bir kişi hakkında İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi, sapıklığı oradan geliyor, ifadelerini kullanan şarkıcıya, izleyiciler de alkışla destek verdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.